Merhaba sevgili izleyenler. Sizlere Sunny Baby Playworld Oyun Parkı'nın özelliklerini tanıtmak istiyorum. Doğumdan itibaren kullanım için uygundur. Müzikli, titreşimli ve gece lambalı aparatı bulunur. Yan bölümünde fermuarlı oyun kapısı vardır. Peluş oyuncakları bulunmaktadır. Sallanabilme özelliği mevcuttur. Oyun, uyku ve alt değiştirme olarak üç bölümü bulunur. Sabitlenebilen tekerlekleri vardır. Tekerlekleri sayesinde kolay taşıyabilme imkanı sunar. Katlandığında çanta şeklinde taşınabilir. Sunny Baby Playworld Oyun Parkı'nı bebeğiniz için her şeyi bulabileceğiniz Bebekreyonu mağazamızda görebilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.